Evet, bugün sizlerle birlikte yeni Steam Deck'imizdeki termal macunumuzu yenileyeceğiz. Bildiğiniz gibi Steam Deck Valve'ın kendi yaptırdığı bir oyun konsoluydu. Amaç neydi? Dışarıda bir yere gittiğinizde ya da bir tatile gittiğinizde hazırda bulundurabildiğiniz bir oyun konsolu. Çok kısa hemen özelliklerinden bahsedeyim. Geri geçeceğim oraya. Zaten termal macunu yenileyeceğiz. dört çekirdek sekiz thread e, A P U bir grafik birimimiz var. bin iki yüz seksen sekiz yüz altmış hertz'lik bir panelimiz var. Trackpad'lerimiz zaten burada var. Mouse'umuz var. Şurada sırt tuşlarımız var kendi üstünde, üzerinde. Kendi cihazın üstünde zaten e, Steam Deck'in kendi işletim sistemiyle birlikte ilgili ama ben buna Windows on bir kurdum. Hemen şimdi içini açalım. Bir bakalım bir. Termal macunumuzu N Z X T'nin N X sekizin termal macununu kullanacağız zaten. Hemen şöyle dışarıda bir açayım. Hemen şöyle dışarıda bir hızlı bir şekilde açalım. Bildiğiniz üzere Steam Deck zaten şu anda hali hazırda sahibinden de satılan bir oyun konsolu. on bir on iki bin küsür liraya falan alabiliyorsunuz. Ama altmış dört bitlik olanını alabiliyorsunuz. Yani altmış dört gigabaytlık olanı da var. beş yüz on ikilik var. Bir de bir terabaytlık sürümü var. Bir de bunun O L E D'li olan modeli var. O L E D'i alırsanız ne değişiyor sizin için? Çok fazla bir şey değişmiyor açıkçası. Hemen şöyle konsolumuzu açalım. Hızlı bir şekilde. Çok bekletmeden. Bildiğiniz gibi R O G Ally var. Legion Go falan var. Onları da alıp kullanabilirsiniz zaten ama onların fiyatı bundan birazcık bir tık daha pahalılar. Bu Steam'in kendi cihazı olduğu için bunda istediğiniz oyunlarınızı kurabiliyorsunuz. Android kuran da var. Windows kuran da var. Ben ilk buna Windows on kurmuştum.
Windows onda rahatlıkla yetti. Kendi cihazımızı şimdi açtık. Şimdi şurada eğer bu cihaza sahipseniz kasayı eğer açacaksınız, size söylemek istediğim bir şey var. Şurada bir tane S D kart girişi var. O S D kartı çıkartın. Yoksa S D kartı kırabiliyorsunuz. S D kartı kırmak istemezsiniz. İçindeki S D kartım da şu. Samsung'un beş yüz on iki gigabaytlık Evo Plus bir S D kartımız var. Şimdi konsolumuzu bir açalım bakalım. Birazcık açılması birazcık garip bu cihazın. Tamamdır. Şimdi cihazımızın içini açtığımızda birazcık tozlanmalar görüyoruz. Bayağı değil, bayağı bu tozlanmalar görüyoruz. Bu niye bu kadar tozlanmış anlamadım. Ama şöyle bir dışarıda ilk önce bir tozunu bir alalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir hava üfleme şeyim var. Şöyle. Bununla ilk önce bir havasını atacağız. Havasını attıktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cihazımızın içinden bayağı bir toz çıktı. Böyle kadar toz çıkmaması lazımdı ama nasıl olduysa toz çıkmış. Şöyle de koyayım. Siz de görün cihazın anakartın board'unu. Zaten bildiğiniz gibi üzere cihazın kendi içerisinde çok küçük bir board koymuşlar. Board'u çok küçük yani. Board'u çok büyük değil maalesef. Şurada iki tane trackpad'imiz var. Şurada bir tane pilimiz var. Şurada bir tane backplate'imiz var. O backplate'i şimdi sökeceğim. Onu hemen bir sökelim. Şurada bir tane vidamız vardı. O vidamızı geri dışarıya alalım. Burada gördüğünüz gibi bayağı bu bunun içi de tozlanmış. Tozlanmamasına rağmenken bayağı bu tozlanmış. Onu görebiliyorum.
Genel bir bakımını yapacağız. Genel bir incelemesini yapacağız cihazımızın. Şimdi gör, bildiğiniz üzere kendi cihazımızın üstünde bir tane M SATA S S D'miz var. S S D'miz burada tam olarak. Ee, şimdi buna benim normalde şu termal pedin üstünde şurada gördüğünüz gibi şöyle göstereceğim. Şöyle V R M'ler bellek koymuştum ben kendim. Ama bunlar ezilmiş. Artık yani halt yememişler bunlar. Ama bunlar yine de kalsınlar. Yine de kalsınlar bunlar. Şöyle çok hırpalamadan bir temizliğini bir yapalım bakalım bir. Tamamdır. Şimdi şu soğutucumuzu, şu iki vidamızı sökeceğiz. İki vidamızı hemen sökelim. Hmm. Bu buradaki vidası şu aşağıdaki videoya ait. Şu diğerini çıkartmam için dışarıya alacağım biraz. Düz bir tornavida bunun için kullanmam gerekiyor maalesef. Hemen şuradan düz bir tornavida alayım. İnce ağızlı. Olmaz. Şu olur herhalde. Şöyle tornavidamızın ucunu değiştireceğim şimdi. Şimdi vidamızı çıkardık. Ama şunun da çıkması lazım. Şunu şöyle kameranın karşısında çıkartayım bari. Şimdi çıkartmak istediğimiz bellek kısmı zaten şurasıydı. Kamerayı vurdum yine. Şu kısmı zaten biz çıkartacağız. Bunu şöyle nazik bir şekilde çıkartmanız lazım. Bunu nasıl çıkartabiliriz? Şunu şöyle çıkartayım ben dışarıda biraz.
Gördüğünüz gibi şimdi termal tip macunumuzu süreceğiz. Bu da onun heatsink'i kendi üstlerindeki. Birazcık tozlanmış gördüğüm kadarıyla. Çok şu aralıktan görebildiğiniz kadarıyla çok az tozlanmış biraz. Şimdi bunu güzel bir şekilde temizleyelim. Şunu ben şöyle kenara alayım. Şimdi bildiğiniz üzere cihazımızın chipseti yani şurası. Şu parmağımla etrafında gezdirdiğim kısmı. Şimdi biz ne yapacağız? Bunun üstündeki termal petimizi değiştireceğiz. Şu kenardakilerini alalım. Kenarlarındakini alalım. Bunlar çünkü düşmesinler. Şu kenardakini de alabilirsem diyeceğim, alamayacağım onu, belli oldu. Neyse. Biz kendi işimize bakalım. Şimdi bir tane bir peçeteyle orayı silelim. Hemen hızlı bir şekilde. Bir tane hemen bir şuradan bir bez alayım. Şöyle bezimizi aldık. Bir tane gözlük silme beziyle sileceğiz. Chipsetini silerken ekran kartlarında, işlemcilerde hepsinde aynı mevzu geçerli zaten. Şöyle düzgün bir şekilde sileceksiniz orayı. Şu kısımları güzel bir şekilde temizlemeniz lazım. Hatta biraz şöyle dışarıya getireceğim. Şöyle güzel bir şekilde parmağımı da çok değdirmek istemiyorum chipsete, yara zarar vermek istemiyorum. Şöyle kenarlarını falan güzel bir şekilde siliyorsunuz. Hatta çok ince silmek isterseniz eğer cihazınızın kısmını bir tane bir diş fırçasıyla şöyle güzel bir diş fırçasıyla güzel bir şekilde silip çıkartabilirsiniz. Şöyle Şimdi güzel bir şekilde temizledik. Size de şöyle göstereyim. Güzel bir şekilde temizledik. Temizledikten sonra tabii ki de bununla bitmiyor. Bir de chipsetin kendisini de temizlemek lazım. Gerekiyor. Bunu da hemen bir temizleyelim. Izgara çok fazla dolmamış. Ama e, belli bir süre sonra artık performansı düştüğü için chipsetin. Bu gerçi her notebook'ta geçerli olan bir süreç. Çünkü şuradaki termal macun bir süre sonra kuruduğunda ya da chipsetin üstündeki kuruduğu zaman kuruduğu zaman cihazın üstünde hiçbir işe yaramıyor. Ne yaparsanız yapın. Hangi termal macunu sürerseniz sürün. Hiçbir altı yaramıyor. Hiçbir altı yaramayınca siz de doğru düzgün F P S alamıyorsunuz. Ya da düzgün kullanamıyorsunuz cihazı. Ben şimdi güzel bir şekilde bir termal macunumu süreyim. Hemen. Termal macunumuz hangisi diyeceksiniz. Şu N X T termal macunumuzu süreceğiz. on iki nokta sekiz M K değerinde olan bir termal macunu süreceğiz. Hemen kutumuzu şuradan açalım. Evet, termal macunumuzu da çıkardık. Termal macunumuz da bu. Güzel bir şekilde çıkartıp hatta kapağın üstünde biraz termal macun kalmış. Onu biraz sürelim. Zaten sürerken işlemcilerde ve ekran kartlarındaki mevzu aynı durumdur. Bu çok fazla oldu. Neyse, bir şey olmaz. Birazcık şöyle etrafa yayacaksınız. Parmağınızı yaymak istemiyorsanız bir tane bir plastik parçasıyla da yayabilirsiniz onu. Şöyle güzel bir şekilde yedireceksiniz onu. Güzel bir şekilde yedireceksiniz abi onu. Yedirdikten sonra bu termal macun buraya bastığı zaman, termal heatsink daha doğrusu bastığı zaman e, termal ped tam üstüne yapıştıracak ve tam yapıştıktan sonra siz de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi takımını yapalım. Hemen takalım onumuzu. Evet, onu da taktık. Hemen şöyle dışarıda bir takayım onu ben.
Şurada bir tane daha vidamız vardı. Şurada bir tane tombul bir vidamız vardı. Onu da hemen takıyorum. Birazcık video uzun oldu biliyorum ama yapacak bir şeyim yok. Tamamdır. Şimdi güzel bir şekilde termal macunumuzu sürdük. Heatsink'imizi geri taktık. Bir tane metal kapağımız vardı şurada. Bunu takacağız. Bunu taktıktan sonra termal petimiz vardı. Şurada bir tane görüyorsunuz ki şunun üstüne ben ekstradan koymuştum. Isısını yaysın diye. Şimdi bunu tekrardan bir takalım. Kasa dışında. Hemen şuradan vidamı alayım. Şöyle hemen şunun sağlamlığını yapıştıralım. Hemen şu vidalarını takayım bir. Bitsin artık şurası. Yoksa bitmeyecek, belli oldu. Tamam, şöyle takmaya çalışacağım. Çünkü vida yerine geçmiyor. Onu biraz bekleyeceğiz.
Şimdi kasamızı da taktık. Termal petimizi de sürdük. Backplate'imizi de taktık. Şimdi üst kapağına takıp işlemi bitireceğiz. Hazır takmışken bir üst kapağımızın bir şeyini de bir temizleyelim. Sağını solunu da bir temizleyelim. Şöyle bir düzgün bir şekilde orayı da sildik. Şimdi düzgün bir şekilde sağından solundan çıt sesleri gelene kadar cihazınızın kapaklarını takıyorsunuz. Taktıktan sonra işiniz bitiyor zaten. Evet, bugün sizlerle birlikte Steam Deck'imizdeki termal macun incelemesini yaptık. Hem tanıtımını hem nasıl sürüleceğini size göstermeye çalıştım. Elimden geldiğince. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.